Sezonu çok güzel açtık. Yaklaşık pistlerde bir metre kar var. E, yapay karlamayla tüm pistlerimizi açtık. E, şu an rezervasyonlarımız iyi gidiyor. E, yılbaşı doluluk oranımız iyi. E, her ne kadar e, kar gecikse de ama biz tabii ki bunu bildiğimiz için zamanda yatırımını yaptık. Yapay karlama sistemimizi devreye aldık. Şu an kayak severler için e, her türlü kayakla ilgili tüm sistemimiz e, mevcut ve devreye aldık. Şu an pistlerde bir sorunumuz yok. Yılbaşı hem eğlenecekler, e, güzel bir yılbaşı eğlencesi, balo gecemiz olacak. E, gündüz de gördüğünüz gibi pistlerde güzel bir kayanı yapacak. Akşamlarda eğlencesine devam edecek. Tabii Kartalkaya biliyorsun Türkiye'nin en iyi kayak merkezi, en popüler kayak merkezi. Biz de zaten buraya ciddi anlamda yatırım yaptık. Ee, bizim buradaki e, her iki otelimiz ve restoranlarımız e, bu açığı da tabii ki Türkiye'de mevcut. Kayar, kar artık eskisi gibi olmuyor. Mevsim olarak e, bir küresel ısınmanın olduğu bir gerçek. Biz bunu e, dikkate alarak yaklaşık bir yedi sekiz yıl önce e, bu karlama sistemimizi kurduk ve bunda şu an meyvelerini alıyoruz. Dolayısıyla biz de bu konuda, bu gidişatta tabii ki genel yapı olarak e, memnunuz ama Türkiye'de tabii kar olmaması hepimiz için e, biraz üzüyor açıkçası.